Merhaba arkadaşlar. Bugünkü biyolojik kodlamamızda sizlerle iki amino asitin nasıl birleştiğini ve proteinlerin nerelerde kullanıldığını arkadaşlar ele almaya çalışacağız. İki tane amino asit yan yana geldiği zaman arkadaşlar bakın bir amino asitin karboksil grubu şurada, amino grubu bakın bu tarafta arkadaşlar. Diğer amino asitin ise bakın amino grubu burada, bazik özellik veren grubu burada, karboksil grubu bakın burada arkadaşlar. Bir amino asitin karboksil grubundaki şu OH iyonu ile diğer amino asitin amino grubu arasındaki hidrojen birleşerek arkadaşlar H2O'yu yani suyu açığa çıkartır. OH ile H'ın koptuğu yerden ise CO ile N birleşerek arkadaşlar açığa bir bağ oluştururlar. Bu bağın adı arkadaşlar bakın şurada şöyle gösterelim. Bu bağın adı arkadaşlar peptit bağıdır. Neymiş? Peptit bağı arkadaşlar. Bu şekilde iki tane amino asitin birleşmesiyle oluşan yapıya biz dipeptit adını veriyoruz. Buradaki dipeptit arkadaşlar iki tane peptit bağını ifade etmiyor. İki tane amino asitten meydana gelmiş olan küçük proteinciyi ifade ediyor arkadaşlar. Tek peptit bağı olduğunu burada unutmuyoruz. Eğer bu şekilde n tane amino asit yan yana gelirse arkadaşlar polipeptitler bu şekilde meydana geliyorlar. Proteinler, üretilen proteinler canlı yapısına uygun olarak üretilen proteinlerin bakın kullanım alanları çok farklı arkadaşlar. Örneğin hemoglobinin bakın globin kısmında biz proteine rastlıyoruz. Zehirlerde bakın yine protein yapılar vardır. Enzimlerin yapısında mutlaka proteine rastlıyoruz arkadaşlar. Apoenzim kısmında, bileşik enzimlerde apoenzim kısmı, basit enzim zaten sadece proteinden meydana geliyordu. Antikorların arkadaşlar yapısında biz yine proteinlere rastlıyoruz. Hormonların çoğusu protein yapılı, steroid yapılı, yağ yapılı üreme hormonları mevcuttur. Ozmotik dengenin sağlanmasında albümin, globulin gibi kan proteinleri görev almaktadır. Zorunlu durumlarda en son çare arkadaşlar vücuda enerji bile ne yapabilir? Proteinler verebilir ve vücudumuzda en çok arkadaşlar yapıya katılıyor proteinlerimiz. Kaslarımızda bakın proteinler var arkadaşlar. Kanımızda ozmotik dengenin sağlanmasında, saçlarımızda bakın keratin proteini, kaslarda aktin miyozin bakın proteinleri, glikoprotein bakın hücrenin zarında bulunuyor arkadaşlar. Hücre zarı olmayan hücremiz olmadığına göre çoğu yerimizde biz yine proteini ne yapıyoruz? Rastlıyoruz. Organlarımız arkadaşlar bakın protein yapılı. Dolayısıyla protein yapısı olarak en fazla kullanılan besinlerimizdendir diyoruz. Bir dahaki biyolojik kodlamalarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.